Cari hareket girişi. Cari hareket girişi alanını kullanarak carilerinize yapmış olduğunuz ödemelerinizi veya carilerinizden yapmış olduğunuz tahsilatlarınızın kayıt girişlerini gerçekleştirebilirsiniz. Cari hareket girişi yapmak için cari menüsü altında yer alan cari hareket girişi alanını kullanmanız gerekmektedir. Cari hareket girişi alanını tıkladığınızda öncelikle karşınıza cari seçim ekranı gelecektir. Bu alanı kullanarak tahsilat veya ödeme yapmak istediğiniz carinizi tespit edebilirsiniz. Şimdi cari hareket girişi ekranında yer alan alanları detaylıca inceleyelim. Özel kod alanına cari hareketinizle ilgili herhangi bir özel kod bilgisi girebilirsiniz. Bu alana girmiş olduğunuz bilgi cari hareket raporlarında sorgulama işlemleri esnasında size yardımcı olacaktır. Evrak numarasını manuel verebileceğiniz gibi programın otomatik bir evrak numarası vermesini de sağlayabilirsiniz. Programın otomatik bir evrak numarası vermesi için yetkili menüsünden genel ayarlar alanına gelerek cari hareket ayarlarında yer alan evrak numarasını otomatik ver seçeneğini işaretlemeniz gerekmektedir. İşlem türünü nakit, dekont, evrak, kredi kartı, POS veya tahakkuk seçebilirsiniz. Nakit işlem türü direkt olarak kasanızı etkileyen işlem türüdür. İşlem türünü nakit seçtikten sonra giriş veya çıkış yapacağınız kasa ismini bu alanı kullanarak seçebilirsiniz. Dekont işlem türü banka hareketinizi etkileyen bir işlem türüdür. İşlem türünüzü dekont seçtikten sonra banka seçimi alanına gelerek işlem yapmak istediğiniz bankayı seçebilirsiniz. Evrak işlem türünün herhangi bir karşılığı yoktur. İşlem türünü evrak seçtiğiniz zaman bu işlemi sadece cari hareket raporlarında görüntüleyebilirsiniz. Kendi kredi kartınızla yaptığınız harcamalarınızı girmek için işlem türünü kredi kartı seçmeniz gerekir. İşlem türünü kredi kartı seçtiğinizde banka seçim alanı açılacaktır. Öncelikle hangi bankanın kredi kartını kullandıysanız seçim yapınız. Daha sonra kredi kartı tanımı alanına gelerek bu bankaya ait tanımladığınız kredi kartlarından hangisini kullanmış iseniz seçim yapınız. Eğer kredi kartlarınızda erteleme söz konusu ise erteleme süresini ay bazında görmüş olduğunuz alana yazmanız gerekmektedir. Müşterinizden tahsilat yapıyor ve bu tahsilat işlemi için POS cihazınızı kullanıyorsanız öncelikle işlem tutarını belirtmeniz gerekir. İşlem tutarını alacak kısmına ilgili değeri yazdığınızda işlem türü alanına POS seçeneği eklenecektir.
İşlem türünü POS seçtikten sonra banka ve taksit sayısı seçimi için banka seçimi alanına geliniz. Karşınıza POS hesap tablosu açılacaktır. POS tanımından seçim yapmak istediğiniz taksidi belirleyebilirsiniz. Bu ekranda aynı zamanda işlem tutarını, provizyon kesintisini ve provizyon kesintisi sonrasında kalan net tutarı görüntüleyebilirsiniz. Aktarmak istediğiniz sayıyı seçerek tamam butonuna basmanız yeterlidir. Dilerseniz hareket için bir ortalama vade girebilirsiniz. Girmiş olduğunuz ortalama vade, valörlü bakiyeler listesinde, valör sekmesinde yer alan kredi kartı ortalama valörü dahil et seçeneğinin işaretlenmesi durumunda hesaplamaya dahil olacaktır. Varsayılan olarak tanımla gelen son işlem türümüz tahakkuk. Tahakkuk işlem türünün de evrakta olduğu gibi herhangi bir cari harekete karşılığı yoktur. Ancak genel muhasebe kullanıyorsanız işlem türünü tahakkuk seçtiğinizde tahakkuka karşılık hesap kodu girişi yapabileceğiniz bir ekran karşınıza açılacaktır. Varsayılan işlem türleri dışında yeni bir işlem türü tanımlamak istiyorsanız program içerisinde yetkili menüsünden genel ayarlar alanına geliniz. Cari hareket ayarları alanında yer alan ek işlem türü tanımlarından oluşturmak istediğiniz işlem türlerini kaydedebilirsiniz. Kaydetmiş olduğunuz ek işlem türü tanımları işlem türü alanına gördüğünüz şekilde gelecektir. Bu alanları kullanım amacınıza göre farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Cari hareketin vadesini, işlem tarihini ve işlem saatini dilerseniz manuel olarak da değiştirebilirsiniz. Borcunuza karşılık bir ödeme yapıyorsanız işlem türünün borç kısmına değer girişi yapmanız gerekir. Müşterinizden bir tahsilat yapıyor iseniz işlem türünün alacak kısmına veri girişi yapmanız gerekir. Girdiğiniz cari hareketinin döviz karşılığını görmek için döviz işlemi seçeneğinin işaretli olması gerekmektedir. Yazmış olduğunuz alacak tutarının seçili olan birime göre günün kurundan karşılığı alacak kısmına gelecektir. Harekete ait döviz kurunu değiştirmek için kur girişi butonuna basarak karşınıza açılacak olan ekranda kullanmak istediğiniz alış ve satış kurlarına girebilirsiniz. Bu alanda girmiş olduğunuz kurlar sadece üzerinde bulunduğunuz harekete etki edecektir. Girmiş olduğunuz hareketin carinizin döviz hesabına işlemesini istiyorsanız, döviz hesabına işle seçeneğini işaretlemeniz gerekir. Eğer döviz alanına veri girişi yapmak istiyorsanız, alttaki butonu tıklayarak bu alana istediğiniz değeri yazabilirsiniz.
Seçmiş olduğunuz carinizin toplam borç veya alacak bakiyesini otomatik aktarmak için alt tarafta görünen aktar butonuna basmanız yeterlidir. Gördüğünüz gibi carimizin 300 lira borç, 400 lira alacak hareketi vardır. 100 liralık alacak hareketini program 100 lira borç hareketine atarak tersi işlem yapma mantığında carinin bakiyesini sıfırlayacaktır. Kayıt işlemini tamamlamak için alt tarafta yer alan kaydet butonuna basabilirsiniz. Üzerinde bulunduğunuz cari hareketi silmek için sil butonuna basabilir, yeni bir cari hareketi eklemek için ise ekle butonuna basabilirsiniz. Şimdi yukarıdaki butonları inceleyelim. Bul butonundan yeni bir cari bulabilirsiniz. Cari kart butonundan üzerinde bulunduğunuz cari kartı açabilirsiniz. Kaydı aç butonundan ise cari hareket eğer bir entegrasyon hareketinden oluşmuş ise ana hareket kaydını açabilirsiniz. Carinizin size yaptığı ödeme karşılığında tahsilat makbuzu yazdırmak isterseniz yazdır butonunu kullanabilirsiniz. Taksit işlem alanından üzerinde bulunduğunuz cari hareketi taksitlendirebilir veya taksit işlemleri butonuna basarak carinizin ödenmesi gereken taksit hareketlerine erişebilirsiniz. İşlemler alanından eğer oluşturulan cari hareketi bir virmandan gelmiş ise virmana bağlı cari kartını açabilirsiniz. Cari hareket raporu butonuna basarak üzerinde bulunduğunuz carinin hareket raporuna gidebilirsiniz. Cari bakiyesini göster butonuna basarak ise carinin mevcut bakiyesini ekrana getirebilirsiniz.